Herkese selam. Bu videoda Platon'un Krito diyalogunda geçen olayları ve diyalogtaki felsefi argümanları konuşacağız. Krito diyalogu, Sokrates'in idam edileceği günlerde cezaevinde geçen bir konuşmadır. Sokrates'in dostu Krito, Sokrates'i kaçmaya ikna etmeye çalışıyor. Krito'nun argümanlarına bakalım. Sabahın erken saatlerinde Krito, Sokrates'in hücresine gelir ve gardiyana rüşvet vererek içeri girer. Sokrates uyandıktan sonra Krito ona neden kaçmaya çalışmadığını sorar ve yaklaşan idamı için kaygılanır. Sokrates ise 70 yaşına geldiğini ve ölümden korkmanın yersiz olduğunu söyler. Krito, Sokrates'in ertesi gün idam edileceğini öğrendiği için onu kurtarmak istemektedir. Bunun için gardiyanları rüşvetle ikna edeceğini ve planın işe yaraması için yeterli paraya sahip olduğunu belirtir. Sokrates'in kaçtıktan sonra Tesalya'ya götürüleceğini ve orada kendisini dostlarıyla birlikte ağırlayacaklarını söyler. Krito, Sokrates'e şunları da ekler. Eğer Sokrates idam edilirse Krito büyük bir dostunu kaybetmiş olacak ve bu onun için bir felaket olacak. Ayrıca Sokrates'in oğulları iyi bir eğitim ve yaşam koşullarından mahrum kalacaklar. Sokrates çocuk sahibi olduktan sonra onlara bakma sorumluluğuna sahiptir ve bu sorumluluğu terk etmesi ahlaki olmayacaktır. Krito, eğer Sokrates kaçmazsa halkın gözünde kötü görüneceğini, çünkü halkın Krito ve dostlarının Sokrates'i kurtarmak için yeterli çaba göstermediğini düşüneceğini söyler. Halkın düşüncelerinin önemli olduğunu, çünkü halkın birini kötülemekle çok büyük zararlar verebileceğini belirtir. Ayrıca Krito, kendisini ve dostları için herhangi bir ceza alma riskinin önemli olmadığını, bu riskin alınmaya değer olduğunu söyler. Şimdi ise Sokrates'in argümanlarına geçiyoruz. Krito'nun argümanlarını dinledikten sonra Sokrates daha genel ve açık uçlu konular hakkında konuşmak istediğini söyler. Bu tartışma sırasında Krito, Sokrates'in söylediklerini sürekli onaylar. İlk olarak Sokrates, eğitimli insanların fikirlerine dikkat edilmesi gerektiğini ve yanlı veya ön yargılı görüşlerin görmezden gelinebileceğini savunur. Bir görüşün popüler olması onun geçerli olduğu anlamına gelmez. Sokrates, bir atletin destekçilerini değil, doktorunu dinlemesi gerektiğini, çünkü doktorun bilgisinin daha değerli olduğunu söyler. Sokrates, ruhun adaletsizlikle zarar görmesinin bir filozof için hayatı değersiz hale getirdiğini belirtir. Tıpkı birinin beceriksizlikle kendini yaraladıktan sonra hayatının anlamsız hale gelmesi gibi.
Bir kişinin amacı uzun bir yaşam sürmek değil, erdemli ve adil bir hayat yaşamak olmalıdır. Dolayısıyla hapisten kaçmanın bir adalet tartışmasına bağlı olduğunu söyler. Sokrates, Kriton'un ün ve çocukları hakkındaki endişelerini önemsemez ve bu tür motivasyonları birine ölüm cezası veren ama sonra pişman olan bir kişiye benzetir. Krito ve dostlarının uzun süredir aynı ilkelere sahip olduklarını ve şimdi bunları terk etmelerinin çocukça olacağını söyler. Devlete haksızlığa karşı bile olsa zarar vermenin bir haksızlık olacağını belirtir. Sokrates, birine zarar vermenin veya adil bir yükümlülüğü görmezden gelmenin doğru olup olmadığını sorar. Bu soruyu çözmek için Atina yasalarını kişileştirir ve onların bakış açısından konuşur.
Yasaların savunmasını yaparken bir devletin kurallarına saygı gösterilmeden var olamayacağını savunur. Yasalar, Sokrates'in ve diğer tüm vatandaşların mahkeme kararlarını yok sayma hakkına sahip olduğunu düşünmesini eleştirir. Çünkü bu kaosa yol açar. Yasalar ayrıca Sokrates'e şunu da söyler. Eğer Kriton'un teklifini kabul ederse suça ortak olan dostlarını tehlikeye atmış olur ve onların mallarını kaybetme riski doğar. Kaçtıktan sonra Tesalya gibi düzensiz bir bölgede yaşamak zorunda kalacaktır. Ancak orada iyi vatandaşlar tarafından şüpheyle karşılanacaktır. Adaletsiz bir kaçışın hikayesini anlatan bir filozof olarak ilkelerine sadık kalmamış bir kişi olarak itibarını kaybedecektir. Sonuç olarak eğer Sokrates idamını kabul ederse yasalar tarafından değil insanlar tarafından haksızlığa uğrayacaktır. Ama adil kalacaktır. Eğer Kriton'un tavsiyesine uyup kaçarsa yasaları çiğnemiş ve adalet arayışını terk etmiş olacaktır. Krito diyaloğu etiği anlamak için tek kriterin akıl olması gerektiğini vurgular. Sokrates'in burada etik ve politik sonuçlar üzerine düşünmesi yasa ve adalet kavramlarına dayanır. Yasalar bir sosyal sözleşme teorisiyle açıklanır. Bu sözleşmede vatandaşlar devletle karşılıklı bir anlaşma yapar ve devletin yasalarına sadık kalmak zorundadırlar. Yasalar vatandaşların erdemli bireyler olmasını teşvik eder ve bu yüzden saygı duyulmalıdır.
Sokrates yasaların mantığına hayran kalır ama yasaların tüm sonuçlarına katılmaz. Yani Sokrates'in yasaları kabul etmesi ironi barındıran bir durum olabilir. Sokrates, dostu Kriton'un kaçma teklifini reddederek yasaların kararına sadık kalmayı ve adalete olan bağlılığını göstermiştir.